Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam daha önceki programlarda da hep sorduk ama şu şekilde ben size başka bir soru yöneltmek istiyorum müsaade ederseniz. Çalışmayıp herkese muhtaç kalmak iyi bir şey değildi. Ancak hani rızıklar da ezelde takdir edilmiştir diyebiliyoruz. Şimdi rızıklar ezelde takdir edilmiştir diyerek bu takdir edilen şey nasıl olsa beni bulur, benim ayağıma kadar gelir diyerek çalışmamak uygun mudur? Bir Müslümana yakışır mı? Şimdi kitaplarda enteresan hadiseler Hatta Mevlana Celalettin Yazetir'i de alıyor zaman zaman mesnevisine böyle şeyleri. Şimdi önceki ümmetlerde e, o ümmete gönderilen peygamber, e, peygamber hayatta aleyhissalatü vesselam. O zamanki müminlerden bir tanesi işte böyle okumuş rızık mukaddettir. Bir günde ormana gitmiş falan yerlerine oturmamış ama daha inanıyor buna da. Evet. E, böyle işte odun hazırlayacak falan o anda bakmış bu aslan kükremesi falan filan duyunca korkmuş ağaca çıkmış. Kendini gizlemiş. Aslan da gele gele o ağacın altına gelmiş işte bir hayvan avlamış oraya getiriyor orada yiyecek. Bu da yukarıdan seyrediyor. Arslan karnını doyurduktan sonra geri kalan kısmı kalıyor. Arslan çekiyor ki diyor. Çalların içerisine gizlenmiş bir tilki. Ayağı böyle kötürüm olmuş. Arslan, yürüyemiyor. Arslan, yürüyemiyor. Aslan öyle gidince sürüne sürüne gelmiş. Aslanın bırakmış olduğu artı yiyor, karnı doyuyor. Tabii bizim efendi ağaçtan bunu seyrediyor. Rızık mukadder. Aa diyor. Bir kıyas yapıyor. Diyor ki çalışmadan diyor. Bak diyor hiç çalışmadı. Ayağına geldi diyor. Arslan başka yerde yiyebilirdi onu. Sürüdü getirdi. <laughs> buraya getirdi. Benim de diyor çalışmama gerek yok diyor. Ben gideyim bir mağara. Ayağıma gelir. Bir aslan bulunur yani. Hadi aslan bulunur. <laughs> Bana bir şey getirir diyor. Gideyim mağarada ben ibadet edeyim. Bu başlamış ibadet. Gitmiş yanlış kıyası neticesinde bir gün yok, iki gün yok, üç gün yok, bir hafta şey yapıyor falan. Allah-u Teala o peygambere. Git o ahmak kuluma söyle. <laughs> Mağaradan çıkıp benim yarattığım sebeplere yapışmazsa açlıktan öldürürüm onu. <laughs> açlıktan öldürürüm onu. <laughs> Geliyor o peygamber diyor ki sen ne yaptın? Diyor ki efendim böyle böyle falan. Çık diyor çık, çık. Git Allah-u yarattığı sebeplere yapış. <laughs> Allah'tan yaratı... seni yarattı. şimdi odun toplamaya devam etti. Ha, şimdi kalkın da aynı şekilde e, ben yaptım, sen yapmadın. <laughs> Allah Teala ihsan ediyor. Allah Teala ihsan ediyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, kendinin çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını helalden kazanmak, kimseye muhtaç kalmamak cihad etmek demektir buyuruyor kitaplarda biliyor musun? Hmm. Cihad etmek demektir ki bir çok ibadetlerden daha sevaptır. Resulullah Efendimiz bir sabah eshabiyle konuşurken kuvvetli bir genç böyle oradan geçiyormuş. Eshab-ı birisi erkenden böyle dünyanın kazanmaya gireceğine buraya gelip birkaç şey öğrense de on sonrakisiydi diyor. Resulullah Efendimiz öyle söylemeyiniz. Eğer kimseye muhtaç olmamak, ana baba çoluk çocuğunda muhtaç etmemek için gidiyorsa her adımı ibadettir. Eğer herkese övünmek, keyif sürmek niyetinde ise şeytanla beraberdir buyuruyor. Ölçüyü bildirmişler. Herkes yani benim niyetim ne? İşte geliyor anlatıyor benim niyetim Ben bilemem. Ben sana üstü zannederim. Mustafa Bey'in niyeti budur derim. Öyle de anlatırım. Ama ben de sana aynı şekilde söylerim. Benim niyetim öyle. Sen de bana üstü zannedersin. Ama ikimiz de birbirimize üstü etmemizde bir şey kaybetmeyiz. Hatta kazanırız. Kıybet etmeyiz dedikodu etmemiş oluruz. Ama İkimizin de kalbini allah Teala biliyor. İkimizin de niyeti bozulsa açığa çıkacak. Onun için dediğim büyükleri buluyor ki ya diyor, allah Teala kalbe bakar. Kalbe bakar. Yani senin beni inandırman sana bir fayda temin etmez. Benim de kendimi sana inandırmam veya kabul ettirmem yine bana bir fayda temin etmez. Ha sen dersin ki ya tamam beni ikna etti falan filan ama beni cehennemde sen kurtaramazsın. Onun bir faydası olmaz. Bir faydası olmaz. dolayısıyla, <laughs> dolayısıyla herkes kalbine bakacak. Bu konuda da böyle. Bu konuda da böyle. Efendim ben çok çalışıyorum tamam ama ibadetini aksatmıyorsa ibadetini aksatmıyorsa harama dikkat ediyorsa kul hakkına dikkat ediyorsa kazandığının zekatını veriyorsa hayır hasenat yapıyorsa e böyle kimse imrenle gıpta edilir mi? Değil mi? kimseye muhtaç değil. Kendini muhtaç, et, muhtaç duruma düşürmediği gibi çoluk çocuğunu da düşürmüyor ve Peygamber Efendimiz e açıkça buyuruyor. Hatta bir hadis-i şerifte kendini başkasından sadaka isteyecek hale düşüreni allah Teala yetmiş şeye muhtaç eder. yani çalışmayıp bu hale gelince e, Cenab-ı Hak onun başka şeyleri de muhtaç kılar buyuruyor. Hazreti Ömer eh, radıyallahu teala buyuruyor ki çalışınız kazanınız. Allah Teala rızkımı çalışmadan gönderir demeyiniz. Allah Teala gökten para yağdırmaz. Gökten para adırmaz. İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri'nin her gün sabahtan akşama kadar camide ibadet edip Allah Teala benim rızkımı nereden olsa gönderir diyen nasıl kimsedir diye sual ederler. Yani sadece sen sual etmiyorsun bak bak. <laughs> o zaman da etmişler. Bu kimse cahildir. İslamiyet'ten haberi yoktur. Çünkü Resulullah Efendimiz allah Teala benim rızkımı süngümün ucunda koymuştur buyurmuştur. Yani rızkım İslam dinine Müslümanlara saldıranlarla harbetmek etmek gelmektedir. Din büyüklerinden birine özü sözü doğru olan tüccar mı yoksa geceleri namaz kılan gündüzleri oruçta abid mi daha üstündür diye sordu. Cevaben emin olan tüccar daha kıymetlidir. Çünkü şeytan da her saat cihad etmektedir. Şeytan alışta verişte tartmada onu aldatmaya uğraşmakta. O ise allah Teala'nın emrinin rızasını gözetmekte cevabını vermiştir. Hatta Şah Nakşibet Bahattir Vali Hazretleri için anlatılır. E, ee, Hacca gittim buyuruyor bu zat. Kabe'de Kabe'nin örtüsünü atmış. Ya Rabbi diye böyle feryat yapıyor falan böyle yaşlı bir kimse. Her gün Allah adamı zannediyor. E şimdi Allah adamları, Allah Allah Teala onlara bir şey yani dua ediyorlar, kalbini görebiliyorlar. Kalbine bir nazar ediyor. Ha, herkes bana işte nasıl yalvarıyor, nasıl ağlıyor. Dua Allah Allah diyor. zahiren Allah adamı gözüküyor ama riyakar. Ondan sonra Arafat'a oradan <laughs> Mina'ya geçiyorlar. Mina'da da e, orada pazarlarda kuruluyormuş o dönemlerde. Orada kumaş satan bir tüccar. işte saatte 50 bin altınlık şeyler yapıyor falan. Bir genç Şöyle bakıyor. O saatte 50 bin altın. Çünkü birkaç milyon insan var. Evet. Demiş dünyalık yani. Kalbine bakıyor falan. Kalbinden kuma şey, kumaşları ölçerken e, aman işte hani mümin kardeşimin hakkı bana geçmesin. Böyle e, fazla fazla ölçüyor. Hata yapmayayım Fazla fazla, fazla ölçüyor. Evet. E, paranın üstünü erken şey yapıyor falan. Allah Allah. <laughs> Oradaki zahirin Allah adamı ama içi berbat. Bu zahirin dünya adamı ama içi pırıl pırıl. İçi pırıl pırıl. Evet. Ee, yani Allah-u Teala'yı düşünüyor. Ee, Cenab-ı Hak hepimizi, e, hepimizi yani Rabbimizin rızasını düşünen düşünenlerden eylesin. Evet. Hazreti Ömer de alışveriş ederken, helal kazanırken can vermeyi başka şekilde ölmekten daha çok severim buyuruyor. Hadika'da çalışmakla alakalı bir kesp yaşamak için lazım olan malları helalden kazanmaya çalışmak denir. Kendine, evladına, iyaline ve borçlarını ödemeye lazım olan kesp etmek farzdır. Bunun için çalışan sevap kazanır. Çalışan sevap kazanır. E benim ayağıma gelecek gelmez arkadaşım. Allah Teala çünkü sebepleri öyle yaratmamış, öyle yaratmamış. İmam Gazali Hazretleri de buyuruyor ki bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeridir. İnsana burada yiyecek ve yiyecek lazım mı? Lazımdır. Bunlar ise çalışmadan ele geçmez. Her an mal kazanmak için uğraşma, uğraşan aldanmıştır. Hem ahiret için hazırlanmalı hem de dünya ihtiyaçlarını kazanmalıdır. Fakat bunları da ahiret yolculuğunda lazım olduğunu düşünerek kazanmalıdır. Buyuruyor İmam-ı Gazali Dolayısıyla çalışmayıp herkese muhtaç kalanların dini ve aklı noksan olur. Çok enteresan ya. Aklı kıttır böylelerin. Ahmaktır yani. Yani çalışmayıp herkese muhtaç kalanların dini ve aklı noksan olur. Aklı noksan olunca otomatik olarak o konu dini konuda da noksan, dini olur. de noksan, <laughs> noksan, olur. Lokman Hekim Hazretleri oğluna buyurdu ki, çalış kazan. Çalışmayıp herkese muhtaç kalanların dini ve aklı noksan olur ve iyilik etmekten mahrum kalır ve herkesten de hakaret görür. Hakikaten öyle. Ha geliyor geliyor gene bir geliyor, geliyor, geliyor bir şey istiyor yani. yani. Tabii can. Gene bir şey isteyecek falan. Evet. Gene herkes şey kaçar onun. Tabii herkes kaçar. Hatta bazen dalga geçenler bile olur. Yani parayı eline vermez de yere atar. Ondan evet. ha, ha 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 falan diye evet. şey yapıyorlar. Evet. Evet. Alay, alay edenler de oluyor. Yani o şekilde aynı şekilde davrananlar da oluyor. Dolayısıyla dinimiz ee, hatta bir hadis-i şerif var onu nakledelim de beş vakit namazı kıldıktan sonra çalışır helal kazanmak her Müslümana farzdır. Dinimiz çalışmamızı emretmiş. Hadis-i şerifte de bildirdiği gibi. Farzdır. Bu emirdir. E sen şimdi bu emri elinin tersiyle itiyorsun. Ondan sana diyorsun ki nasıl can, Rabbim razaktır. Benim rızkımı istediği yerden gönderir falan. Öyle değil o. Öyle değil o. Evet. Cenab-ı Hak rezzaktır. Ama sebepler yaratmıştır. Bu sebepler zinciri altında bize rızkımızı göndermektedir. Dolayısıyla bizim vazifemiz bizim vazifemiz Çalışma. çalışmaktır. İmam-ı Evzai Hazretleri İbrahim Eteb Hazretleri'ni sırtında bir, yıl bir yığın odun götürürken görür. İbrahim'in Eteb Hazretleri Evliya Keram büyüklerinden sırtında odun taşıyor. İmam-ı Evzai Hazretleri İslam alimlerinden o görmüş ve demiş Görünce demiş, niçin bu kadar sıkıntı çekiyorsun? Kardeşlerin seni hiçbir şeye muhtaç bırakmıyorlar deyince, İbrahim bin Ethem Hazretleri öyle söyleme. Hadis-i Şerif'te helal kazanmak için sıkıntı çekenlere cennet vacip olur buyuruldu. Ha sen çalışmayınca abi cennet, cennetten de mahrum oldun ya. Değil Bir mi? Bir türlü cennet vacip oluyor yani. Cennet vacip oluyor şimdi e, yani onun için de mesela dinini bilen dünyada da rahatlar, ahirette de rahatlar buyuruyor. Erişen alimlerin kitaplarını okuyarak dinini doğru olarak öğrenen bir kimse her şeyi yerli yerine koyar. Yerli yerine koyar. E, ee, Cenab-ı Hak rezzaktır. Ama efem e, sebepler yapışmayı emretmiştir. Bir de orasını açıklamış Erişen alimleri. Mesela hastalandığımız zaman doktora gidiyoruz ya. Evet. doktor değildir buyuruyor doktor sebeptir. ilaç da sebeptir. Ben seni iyi ed edemezsin. Cenab-ı Hak şifa murad etmediği müddetçe ne senin o bilgin bir işe yarar ne verdiğin ilaç. Aynı şekilde yani aynı şekilde çalışmak e, da sebep. Çalışmak da sebep. Ben şuna bir şey yaptım milyoner oldum. Her bizim çocukluğumuzda lise yıllarında falan anlatırlardı böyle bir fıkra gibi. E, muhabir sormuş. İşte milyon olmuş demiş. Nasıl milyonlar oldu falan. Ha demiş benim demiş üç tekerlekli bir araba vardı. Limon satıyordum. Bir gün demiş dedi cebimde iki limon olacak kadar vardı. İşte ikisini sattım. Ertesi gün dört limon aldım. Ertesi gün beş limon aldım. Ertesi gün on. Sonra e, Vallahi valla sonra demiş benim dede öldü demiş miras. <laughs> böyle hikaye anlatırlardı öyle öyle hikayeler anlatırlardı falan. Ya yani şimdi e, e, e çalışınca Allah Teala e, o sebebe de e, güç kur, e, şey verirse. Çünkü bazen öyle oluyor ki e, mesela iki kimse iki kişi de e, aynı işlek caddede parası sermayesi aynı. Anlayışlar da aynı, bilgiler de aynı. Birisi abad oluyor, öbürüsü aynı şekilde iflas ediyor. Abad olan işte ben değil arkadaşım. Evet. Öyle düşünme. Yani biz sebebe yapışacağız. O sebebe güç, kuvvet veren ve yaratan da Cenab-ı Hak'tır. Bunu da unutmayacağız. Peki efendim, Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü sabah namazından önce Estağfirullah el-Azim ellezi la ilahe illa Hüvel hayyel kayyüme ve etubi iley okuyanın, deniz köpüğü kadar da olsa bütün günahları affolur. Saadetin sermayesi, sünnete, ahkâm-ı İslamiye'ye tabi olmaktır. Saadeti insan, insanın saadeti ve felah ve halası tamamen Allahü Teala'nın zikrindedir. Sekriden önce olan sahv, Uyanıklık avamın hali olup sekirden sonra olan sahv seçilmişlerin büyüklerin makamıdır. Sekr tasavvuf yolunda olur. Nihayetin nihayetine kavuşmak hep uyanıklık halindedir. Son nefesin selameti için Fatiha okumayı unutmayalar. Süluk seyri ilallah ve seyri afaki aynı manayadır. Süluk seyre afaki'den ibarettir. Cezbe seyre enfüsidir. oh Yo! to <laughs> Müslüman ana babanın çocuğu akil bali olduğu zaman yalnız la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demekle Müslüman olmaz. İmanı ve İslam'ı bilmesi, anlatması da lazımdır. İmanı anlatmak demek inanılacak altı şeyi anlamak ve sorunca söylemek demektir. İslam'ı bilmek demek, Allahü Teala'nın emirlerinin ve yasaklarının hepsini kabul etmektir. Her Müslümanın çocuğuna Amen tüyü ezberletmesi ve manasını öğretmesi lazımdır. Akil bali olunca imanı İslamı bilmeyen kimse Müslüman olmaz. Ben Müslümanım demekle Müslüman olmaz. Evlenecek kadın veya erkek alacağı kimseye imanı, İslam'ı sormalı, söyletmeli veya İslam nikahı yapan kimse evlenecek kıza ve erkeğe amen tüyü ve manalarını ve İslam'ı söyletmeli. Bundan sonra nikahlarını kıymalıdır. İmanı İslam'ı bilmeyenin İslam nikahı kıyılamaz. Yani nikah sahih olmaz. Çocuklarına imanı İslam'ı öğretmeyen analar, babalar, çocuklarını Müslüman olmaktan mahrum etmiş, kâfir olmalarına sebep olmuş olurlar. Çocuklarıyla birlikte, kendileri de cehennemde bunun cezasını, azabını çekerler. Namazları, oruçları ve hacca gitmeleri, kendilerini bu azaptan kurtaramaz. Çünkü başkasının ve hele kendi yavrularının kâfir olmasına sebep olan kimse de kâfir olur. Evladın valideini üzerinde üç hakkı vardır. Müslüman ismi koymak, akil oldukta kitabet, ilm ve İslamiyeti öğretmek, bali oldukta dini ve ahlakı güzel bir Müslüman ile evlendirmektir. Kızlarını böyle evlendiren ana baba ve akrabası hatta ahbabı ve hatta komşuları böyle evlendirince çok sevap kazanırlar. Gençler böyle bir saadet yuvası kurmak için İslam bilgilerini ve İslam'ın güzel ahlakını öğrenmek için çalışırlar. Müslümanların miktarı artar. İslam nimeti her yere yayılır. Abdest veya gusl için su bulamazsan, veya suyu kullanamazsan teyemmüm edersin. Abdest ve gusl için teyemmüm aynıdır ve şöyle olur. İki kolunu dirseklerinin üst tarafına kadar sıvarsın. Namaz kılmak için teyemmüm etmeye niyet edersin. Bismillahirrahmanirrahim deyip, iki avucunu temiz bir toprak veya sokaktan gelen toprak tozlarıyla tozlanmış ev eşyası üzerine vurursun. Ellerini birbirine sürtüp, yüzünün her tarafını tam olarak meshedersin. Toz toprak varsa sürterken ellerden yere düşer. İki el ayası açık, dört parmak yapışık, baş parmakları ayrı olarak avuç içleri yüze karşı, parmakları yatay vaziyette, iki elin uzun parmakları birbirine dokundurulur. Uzun parmakların üst kenarı saç kesimine gelmek üzere yüze konup, eller yüze yapışık kalmak üzere, yukarıdan aşağı çene ucuna kadar indirilir. Böylece yüz bir kere mesedilmiş olur. Yüzde iğne ucu kadar el dokunmamış yer kalmamalıdır. İkinci bir defa iki el ayasını aynı suretle toprağa vurup, sol elin ayasının yarısı yani dört parmak içiyle, sağ elinin beş parmağı bitişik olarak tırnağı ucundan başlayarak, dirseğe kadar dış kısmını meshet. Yine sol elinin iç kısmı avuç ve baş parmak içiyle, sağ kolun iç kısmını dirsekten bileğine kadar mesedersin. Bu esnada başparmak içi sağ elin başparmak dışını meseder. Gevşek yüzük oynatılır. Sağ elinle de sol kolunu aynen böyle yaparsın. Parmakların yanlarını diğer elin parmaklarının içleriyle mes lazım değildir. İşte teyemmümün tertibi budur. Teyemmümün farzları üçtür. 1. Niyet etmek, niyetin kalpten olması lazımdır. 2. Ellerini pak toprağa vurup yüzünü tam olarak meshetmek yani sıvamaktır. 3. Yine ellerini temiz toprağa vurup kollarını dirseklerinle beraber meshetmektir. Aynı topraktan çok kimse teyemmüm edebilir. Su bulunca teyemmüm bozulur. Şafii'de ve Maliki'de her namaz vakti girince yeniden teyemmüm etmek lazımdır.